Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda dördüncü sınıf İnsan Hakları dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularıyla birlikteyiz. Bu videodaki sınav arkadaşlar, videonun açıklama bölümündeki linkten indirerek de ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Sınıfta aynı düşüncede olmasak bile herkes istediğini söylemekte serbesttir. Böyle düşünen biri neyi savunuyor? Evet, burada aynı düşüncede olmasak bile ifadesinden biz düşünce ve ifade özgürlüğünü anlayabiliriz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci soru. Gülay hastalığından dolayı okula devam edemiyor. Evlerine gelen öğretmen derslerinde yardımcı oluyor. Gülay'ın bu durumda hangi hakkını devlet tarafından sağlandığı söylenebilir? Evet, hasta olan bir öğrenciden bahsetmiş. Öğrenci okula gidemediğinden dolayı öğretmenin eve gelmesinden bahsetmiş. Burada devlet öğrencinin eğitime erişim hakkını okula gidemese dahi evine öğretmen göndererek sağlamıştır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi ailenizdeki sorumluluklarınızdandır? Ütü yapmak bizim sorumluluğumuz değildir, annemize aittir. Kirleri makineye atmak, çamaşırları yıkamak da annemizin sorumluluğundadır arkadaşlar. Yatağını düzeltmek bizim sorumluluğumuzdadır. Çarşafları değiştirmek yine annemizin sorumluluğudur arkadaşlar. Üçüncü soru C seçeneğidir. dört. Kişinin başkalarının hakkına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesine. Evet, buradaki önemli nokta arkadaşlar, başkalarının hakkına zarar vermemek. Biz buna özgürlük diyoruz arkadaşlar. Beşinci soru. Yasalar karşısında vatandaşlar arasında hiçbir ayrım bulunmaması. Evet, yani herkesin eşit olmasına biz eşitlik diyoruz arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlamaz? Taraflar arasında uzlaşı sağlamak olumlu katkı sağlar. Karşımızdakini dinlemek olumlu katkı sağlar. Empati kurmak olumlu katkı sağlar. Ancak taraflı davranmak olumlu katkı sağlamaz arkadaşlar. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi demokratik bir sınıf başkanlığı seçimidir? Başkanın öğretmen tarafından seçilmesi demokratik bir seçim değildir. Başkanın öğrenciler tarafından oylama ile yani seçim ile seçilmesi demokratik bir yöntemdir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.
Sekizinci soru. İnsanlar yaşamları boyunca eğitim, sağlık, güvenlik gibi alanlarda düzenleyici bir kuruma ihtiyaç duyarlar. Aşağıdakilerin hangisi bu ihtiyaçları karşılayan kurumdur? Bizim eğitim, sağlık ve güvenlik gibi ihtiyaçlarımızı devlet karşılar arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yazılı kuralların yaptırımlarından biridir? Yaptırım demek arkadaşlar cezalarından birinden bahsetmiş. Yazılı kuralların cezaları arkadaşlar para cezasıdır. Ayıplama, kınama ve dışlama yazılı olmayan kuralların cezasıdır arkadaşlar. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kurallardan biridir? Askere gitmek yazılı kuraldır. Vergi vermek yazılı kuraldır. Otobüste yaşlılara yer vermek yazılı olmayan kuraldır. Cevabımız C seçeneği. on bir. Ahlak kuralları, örf ve adetler, görgü kuralları. Yukarıda belirttiği kurallar hangi gruba girer? Evet, bunlar arkadaşlar yazılı olmayan kurallardır. Cevabımız A seçeneği. on iki. Aşağıdakilerden hangisi kurallara uyulmayan bir durumu ifade etmektedir? Ali'nin okula zamanında gelmesi kurala uyulmuştur. Hasan'ın söz hakkı alarak konuşması kurala uyulmuştur. Merve'nin otobüse binmek için sıraya girmemesi, evet burada kurala uyulmam-, uyulmamıştır. on ikinci sorunun cevabı C seçeneği. on üç. Hafta sonu tatilinde nereye gideceğine karar veremeyen Efe'nin ailesi aşağıdakilerden hangisini yaparsa uzlaşı sağlamış olur? Babanın istediği yere giderek, burada uzlaşı yok. Babanın istediği olduğu için uzlaşı yoktur arkadaşlar. Tartışma ortamı yaratarak, herkesin fikrini alıp çoğunluğun istediğini yaparak, hiçbir yere gitmeyerek, burada tartışma ortamı uygun değildir arkadaşlar. Herkesin fikrini almak ve en çok kimin istediği varsa çoğunluğun isteğine uymak, uzlaşarak karar almaktır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. on dört. Bir yerde demokrasi ve insan hakları varsa orada neyin olması gerekir? Evet, demokrasi ve insan hakları varsa ekonomik ve siyasi güç, aile içi şiddet, eşitlik ve adalet, belediyenin olması. Evet, demokrasi ve insan hakları varsa orada mutlaka eşitlik ve adaletin de olması gerekir arkadaşlar. on beş. Aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kuralların cezası değildir? Yazılı olmayan kuralların cezası kınama, yazılı olmayan kuralların cezasıdır. Ayıplama ve dışlanma da aynı şekilde. Hapis cezası yazılı hukuk kurallarının cezasıdır arkadaşlar. on beş C şıkkı.
on altı. Aşağıdakilerin hangisinde adil olmayan bir durum söz konusudur? Evet, adil olmayan bir durumdan bahsetmiş. Öğretmenin sınavda bütün sınıfa aynı soruları sorması. Annenin çocuklarının tabaklarına beşer tane köfte koyması. Burada da adildir, herkese var. Doktorun hastalarını ilk gelenden başlayarak sırayla muayene etmesi. Burada da bir adil var, adalet var. Mehmet'in otobüs sırasında öne geçip beklemeden binmesi. Evet, burada öne geçmesi, sıraya girmemesi adil bir durum değildir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Evet, onların başarılarını takdir etmeliyiz. Dedikodusunu yapmak bir e, olumlu bir davranış değildir. Olmaz arkadaşlar. Saygı duymak olmalı. Sırlarını başka ile paylaşmamak. Bu da olmalı. Cevabımız B seçeneğidir. on sekiz. Farklılıklara saygılı olmayı gerektiren en büyük etmen, etken aşağıdakilerden hangisidir? Evet, farklılıklara saygı olmanın en büyük etkeni arkadaşlar hoşgörülü olmaktır. Herkesi olduğu gibi kabul etmek, onları bu şekilde saygıyla. on dokuz. Yasalar karşısında yurttaşların arasında hiçbir ayrım bulunmaması durumuna, evet, ayrım bulunmamasına biz eşit diyoruz arkadaşlar. on dokuzun cevabı B seçeneği. yirmi. Büyüklerine karşı saygılı davranmayan bir çocuğa hangi yaptırım uygulanır? Evet, burada büyüklerine saygı göstermek yazılı olmayan kurallardandır arkadaşlar. Para cezası verilemez çünkü yazılı değildir. Hapis cezası da aynı şekilde verilemez. Okuldan uzaklaştırma verilir, ayıplanır. Evet, okuldan uzaklaşma da okul kurallarıyla ilgili bir yazılı kuraldır. Ayıplanmak yazılı olmayan kuraldır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi topluma katkı sağlamaz? Uzlaşıcı olmak topluma katkısı vardır. Yasalara uymak topluma yine katkısı vardır. Hoşgörülü olmak katkısı vardır. Ancak ayrımcı olmak hiçbir katkısı bulunmamaktadır. yirmi birinci sorunun cevabı D seçeneği. yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi adil davranan bir insanın özelliği değildir? İnsanlar arasında ayrımcılık yapmak, evet, adil davranan birinin özelliği değildir arkadaşlar. İnsanların haklarına saygı göstermek özelliğidir. Haksızlığa uğradığında gerekli yerlere başvurarak hakkını arar.
Adil davranan birinin özelliğidir. İnsanlar arasındaki farklılıklara saygı duymak yine aynı şekilde bu da vardır. Olmayan ayrımcılık yapmaktır arkadaşlar. yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi bir yurttaşın sorumluluklarından değildir? Ülkesine, vatanına bağlıdır. Evet, bağlı olması gerekir. Yasalara uyar. Evet, yasalara da uymalıdır. Trafikte kırmızı ışıkta geçer. Evet, bu yanlıştır arkadaşlar. Trafikte kırmızı ışıkta geçilmez. Kurallara uymayanlara uyarır. Bu da doğrudur. yirmi üçün cevabı C seçeneği. yirmi dört. Kurallar her zaman devlet tarafından konulmaz. Evimizde, ailemizde, oyunda arkadaşlarımızla, mahallede komşularımızla belirlediğimiz kurallarımız vardır. Hangisi sözü edilen kurallardır? Evet, burada arkadaşlar devlet tarafından konulmayan, toplum tarafından kendiliğinden konulan, e, yazılı olmayan kurallardan bahsetmiş. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. yirmi beşinci ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi birlikte yaşam kültürüne sahip bireylerin davranışlarından birisi değildir? Uzlaşıya açık olmak, evet uzlaşıya açıktırlar. Empati yaparlar, doğrudur. Ortak kararlara uyarlar, yine kurallara uyarlar. İnatçı olmak, birlikte yaşam kültürüne sahip bir bireyin özelliği değildir. yirmi beşinci sorunun cevabı D seçeneği arkadaşlar.